Ben ilk doğduğumda ismimi Çaka Bey koymayı düşünüyormuş baba.
Hı hı. <laughs>
<laughs> Babayla zor yarışırlar bir adammış hakikaten buradan. Icardi.
Icardi okey. <laughs>
Willkommen auch das keine Lust YigoGarage LoudSessions 30.
Almanca ama Fransızca da gibi.
Episoden 30. Bu arada bu kısma kadar doğru söyledim de gerisi yok. <laughs> YigoGarage'a hoş geldiniz. 13. bölümdeyiz. Loud Sessions'ın doğru söyledim ama. Taco fal.
Ne yapıyoruz? Hoş geldiniz arkadaşlar. Yine bugün buradayız ve garip garip konularımız var. Garip olduğunu düşündüğümüz, inandığımız. Sizi çok seviyoruz. Beğenip abone olmayı unutmayın. Çok hızlı bir şekilde.
Çok hızlı açtın ya.
5 dakikada bitireceğim bu sefer videoyu.
Video bugün 4 dakika. <laughs> Evet, hoş geldiniz. Özlenen ikili yine kamera karşısında. Bu tiyoyu bu sefer vereceğim.
Hı.
Meraktan ölen 150 abonemiz meraktan ölsünler istiyorum. Sürprizimiz olacak ilerleyen zamanlarda.
Evet.
Bu sürprizin daha yakında olması da yine bu videoyu izleyen sevgili takipçilerimize bağlı. Bizi ne kadar hızlı belli bir bareme ulaştırırsanız bu sürprizin o kadar hızlı geliyor gibi.
Size o kadar hızlı gelir o sürpriz.
Nasıl kullandım ama?
Barem kelimesini kullandığın yer çok hoşuma gitti.
Peki. Evet.
<laughs>
<laughs> Yani iltifata karşılık veremeyince geçesim geldi. Evet, yine konularımız var.
Nereden başlayacağıma karar veremedim ya. İki tane konu var aklımda ve hangisinden gireceğimi bilemedim ve şundan girmek istiyorum abi.
Şöyle yap. Bir konu birinde bir konuya tut seçeyim.
Ha evet. Tamam, seç bakayım hangisi.
Bu.
Bu. İsminden memnun musun?
İşte bu be. Doğruyu seçtim, biliyordum.
<laughs>
İsmimden memnunum ve değilim ya.
Nasıl yani?
Benim adım birleşik ya. Yiğit Alp.
Evet.
Uzunluğundan memnun değilim.
8-10 yıldır arkadaşız. Ben senin isminin birleşik yazıldığını arkadaşımızın 5. 6. senesinde öğrenmiştim.
<laughs> Ben çünkü öyle lanse ediyorum.
Niye öyle lanse ediyorsun?
Birçok yerde sadece Yiğit'i kullanıyorum. Ya işte uzun geliyor. Yoksa adımı sevmediğimden değil.
Hı.
Yiğitalp güzel isim de. Ne bileyim şeyler de öyle geliyor ya bana işte Ahmetcan, Mehmetcan. Hani böyle iki ismi ayrı koymak. Okey, seninki ayrı ya mesela.
Hı.
Gökhan, Can, Erdar. İstediğini kullan. Benimki de Yiğit, Alp, Bozkurt olsa çok okeydim mesela. Ama birleşik olunca sıkıntı oluyor işte yani uzun geliyor.
Peki şey oldu mu mesela bazı ikinci ismi Can olanlar, Alp olanlar lise arkadaşındır genelde ve üniversiteye geçtiğinde diğer ismini kullanma gibi güzel bir karar alırlar.
Aynen.
Güzel demeyeyim de avantgard.
Evet. Evet. Metallica tayfanın anlayacağı bir şey yapayım.
<laughs>
Kadir. <laughs> Onlar anladı.
Hadi. Mesela var mı böyle çevren ya da sen böyle bir şey düşündün mü? Üniversiteye geçtim artık gitti de bana Alp desinler.
Bu hayatta bana Alp'i kullanan bir kişi oldu sadece.
Hı hı.
Onu da ilişkimin devamlılığı açısından kim olduğunu açıklamayacağım.
Tamam.
Hiç Alp kullanılmadı bana.
Çok iyi.
Sadece Alp.
Mesela ben de hani Gökhan Can'ı teyzem, annem o kadar.
Benim de öyle işte. Benim mesela ama yok ya, benim mesela Sarperler falan da hep Yiğitalp diyor bana. Gökçe de Yiğitalp diye ismimi kullanacağı zaman.
Ben de arada Yiğit Alp'cim diyorum.
Ama sen genelde adımı hiç kullanmadan işte canım, kankam, yakışıklı falan diye seslendiğin için sorun değil.
Bebeğim evet.
Bir de aile işte Yiğitalp diyor. Ya ben şeyden abi sadece uzunluğu beni şey yapıyor, rahatsız ediyor. Bir de her seferinde şeyi belirtme zorunluluğum çok şey.
Buradan şeye gireceğim mesela.
Mesela resmi bir iş var. Banka vesaire bir şey. Yiğitalp Alp Birleşik cümlesini kullanma irite ediyor beni yani.
Evet, anladım.
Abi Yiğit Bozkurt yaz geç işte yani. Ama yok işte.
Anladım.
Resmi kayıtlarda birleşik olduğu için mecbur kalıyor.
Mesela şimdi Gökhan Caner Dar ya. Bir adam şey Gökhan Caner Dar yazmış. <laughs>
Oo, bu şaka. Bak hayır hayır yani keşke bu şakayı biz yapsak.
Şaka değil oğlum, bu gerçekten başıma geldi yani.
Benim mesela bu konudaki en sıkıntılı arkadaşım Sarper. Yani Sarper'e sürekli başka bir şey yazıyorlar.
Niye?
Asla anlamıyor. Mesela kahve almaya gidiyoruz ya. Sarper diyor. Pardon diyor işte Sarper diyor. Bir bakıyoruz Sarpol falan yazılmış.
Zor da bir isim değil lan. Sarpol.
Sarpil falan. Bunlar yazılıyor cidden. Sarper'in kardeşine çok komik bir şey yazılmıştı bir kere. Kızın adı Gül'in. Gelin yazmışlar <laughs> bir kere. Tamam bak.
Gelin.
Ve bunlar mesela benim adımla ilgili böyle bir şey hiç olmuyor.
Evet, çünkü bilinen bir isim.
Ya da ya Yiğit Han bak ya Yiğit Han oluyor ya Yiğit Can oluyor. Baştaki done girdi doğru olduğu için anlaşılır oluyor. Sen ama oğlum Gökhan Caner Dar çok yani soyadının dar olmasına gülmem az öncekinin içindekilerden biri buydu bak.
Buradan o evet çok zorlamış ya. <laughs>
Soyadının dar olmasına bir güldüm. Caner adı sende çok komik durdu, ona bir güldüm.
Evet, hiç sevmedim ben de.
Bu hataya totaline ayrı bir güldüm gibi oldu. Oğlum Gökhan Caner Dar çok bak beni şu an tamamen odağım başka bir şey kaymıyor.
Bak asıl şeye gelmek istiyorum. Abi ben hiç Gökhan isimli bir dede görmedim ya.
Gökhan olur ya.
Ama ben hiç denk gelmedim yani.
Oğlum şöyle düşün. Gökhan Özen kaç yaşında? 40'larında falandır şu an muhtemelen.
Hiçbir fikrim yok.
Tahmin.
Genç mi lan o kadar?
Ya da hadi 50 olsun.
Tamam hadi 50 olsun.
40'larında 50'lerindedir maksimum.
Hı.
Şimdi dede olduğunda Gökhan dede olacak. Gökhan ismi çünkü tahminimce işte 70 neslinin sonundan itibaren muhtemelen çok sık kullanılmaya başlandı.
Evet. Heh, ona geleceğim işte. Mesela Gökhan çok nasıl diyeyim yenilikçi bir isim değil abi. Ama ortada ama yani hiç Gökhan dede duymadım yani.
Ortada. Ortada. Daha kötüsü olduğunu düşün.
Mesela.
Berk.
Ya tamam onlara dur geleceğim. Mesela hani Gökhan dede olmadı, bir de Gökhan Can dede. Hiç olmuyor.
Gökhan Can bak herhangi bir şey Can dede olmaz.
<laughs> Can Can dede olur lan bu arada.
Ki Can dede de olmaz bence. Can dede ama şey gibi yani kötü, ya öyle hani Bilge Can dede var ya Keloğlan'da.
Bir hikaye karakteri gibi. Hı hı. Anladım.
Ya onun gibi ama Can dede bana biraz şey gibi geliyor. Bu dedem sandviç falan var ya.
Evet.
Öyle bir dükkanın yani Can dede döner gibi.
Sandviççi gibi. Evet anladım.
Öyle bir şey çağrıştırdı ama mesela Mehmet dede okey.
Ha, işte onlara gelmek istiyorum abi.
Bak Mehmet dede okey ama Mehmet Can dede yine Can dede oluyor.
Şimdi bir hanedan kurmak istiyorsan atıyorum işte.
<laughs> Dynasty.
Ha, Dynasty kurmak istiyorsan ismini ona göre vermen gerekiyor oğluna.
Osmanoğulları gibi mi diyorsun?
Mesela Osman dede oluyor, Osman baba oluyor. Ama mesela benim Cemsu diye bir arkadaşım vardı. Erkek. Şimdi Cemsu'dan dede olmaya geç baba da olmuyor gibi bir hissiyat var.
Ben konuşmak isterim.
<laughs> Ya anladın mı?
Ben çok zor tutuyorum kendimi.
Hani ya Berkecanlar falan gelmeyeceğim zaten. Berke dede zaten yok.
Cemsu, bir şey diyeceğim. Cemsu bu arada bir babanın farklı olma çabasının oğlunun hayatını yaktığı bir isim. Bu çocuk niye mesela 18'de suyu değiştirmemiş de Cem diye devam etmemiş?
Atıyorum oğlun kızın oldu. Hangi ismi koymak istiyorsun? Söyle bakayım bir şeyler.
Ben bir aslan falan koyarım ya.
Mesela Aslan okey gider.
Aslan dede. Hem de böyle şey gibi. Sıfat olarak kullanıyormuşsun gibi. Aslan dedem. Hani
Ama yani bir de şey de var. Mesela kızın oldu adına Alev koydun ve bir yerde babaanne olacak.
Alev babaanne. <laughs> Ya benim anneannemin adı Şahsenem.
İşte yani olmuyor.
Tam bir anneanne adı.
Tamam abi onlar olur. Yani olmuyor değil abi. Olur. Niye ol? Yani olmuyor dememin sebebi o değil.
Ya daha doğrusu şöyle olacak.
Hiç. Ya olacak illaki olacak. Ama orada işte bir şeyler kırılacak abi.
Ya olacak yani bir yerde şey bize çok normal gelecek. Berke dedeler, işte Can dedeler, Alev anneanneler, Bengisu anne, anneannenin adı ne Bengisu.
Evet evet. Bengüsü olur lan. Zaten eski yani Türkik bir isim.
Ya Türkik isim de bizde şimdi Araplaşma üzerine çok şey yenip de 1910'la 1960 arası nesile böyle serpiştirdik ya o isimleri hep.
Hı hı.
O yüzden hep genelde anneanne babaanne isimleri hep böyle ya şey isimler. Seküler kesim hariç mesela Batı hariç.
İşte o noktada ben şey biraz imreniyorum yani. Ahmet, Mehmet, Zeynep, Ayşe.
O da çok basic be.
Ya çok basic de tamam abi nedir?
Ben şey istemezdim.
Devam et işte ya.
Vallahi bak babamla ilgili şöyle, babamla şöyle bir hikayemiz var. Ben ilk doğduğumda ismimi Çaka Bey koymayı düşünüyormuş babam.
Hı hı. <laughs> Taner amcam çok özür dilerim ama.
<laughs> Yani Çağlar'dan rica ederim Çaka Bey'in kim olduğunu şuraya bir yazı ver de insanlar da öğrensin.
<laughs> Sen söyle de benimki daha fena bu arada.
Ya bak Çaka Bey olacakmış. Tabii ki canım annem. Seni seviyorum, annem engellemiş <laughs> böyle bir şey.
Ben de aynı parantez açacağım.
Çünkü 18 olur olmaz değiştirirdim. Yani böyle bir şey kabul etmezdim.
<laughs> Çaka Bey.
Çaka Bey çok...
Çaka Bey Bozkurt. Uf.
Yani Çaka Bey Bey. <laughs> Bana seslenecekler.
Çok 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 zor.
Çaka Bey Bey <laughs> yani çok zor. Çok zor yani bir isim. Yani şimdi böyle dede olurdu ama. Eski Türk Bey ismi olduğu için mesela bunun dedeliği olur. Ama Yiğitalp dede, Mercan dede gibi, anladın mı? Hani ben sanki böyle neyle ve bendirle sürekli bir şeyler yapıyormuşum gibi yani.
Şimdi aynı hikayenin benzerini anlatacağım. Yine aramızdaki ortak bir hikaye varmış.
Taner amca sen de yandın, hadi bakalım.
Kayahan.
<laughs>
Ve <laughs> annemin şöyle bir oyunu olmuş abi. Ben bu ismi rüyamda gördüm, o yüzden Gökhan koyacağım.
Of Ayşe teyze sen inanılmaz bir kadınsın ya. Çocuğun hayatını öyle bir kurtarmışsın ki. Yani yoksa bir masum mor menekşe olarak devam ediyormuşsun hayatını.
Gerçekten. Ya evet bu arada Kayahan'ı çok sevdiği için öyle bir düşüncesi var.
Ya Taner amca tamam ben Messi'yi çok seviyorum diye oğlumun adını Ahmet Messi Bozkurt mu koyayım ya? Yapmayın şöyle şey. Var ya yapanlar var ya.
Var var evet.
İşte şey Selim Icardi bilmem ne falan.
Selim okey ya Murat okey.
Var Icardi.
Icardi okey. <laughs> Hassas noktam.
Ya oğlum Kayahan, Gökhan sana şöyle bir baktım tamam mı?
Bir anda gitar bende be.
Bir <laughs>
<laughs>
Kayahan çok kötü olur. Bir sürü güzide ses sanatçımız var.
Mesela Tarkan da koyabilirsin abi.
Evet. Tın tının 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 tının.
Niye şey yapıyorsun?
Tarkan gibi de eski Türk şeyi de olduğu için kurtarır var yani.
Hı, kurtarırdı, evet.
Dümdüz Kayahan mı koyacaktı yoksa Kayahan Erdar gibi mi olacak?
Ya kanka daha da çirkinleştirmeden şu isim muhabbetinden çıkalım artık.
<laughs> Kapatabilir miyiz lütfen? Kayahan'la benim kafam headshot attı bana ya.
Rap müzikle aran nasıl?
Kapıda kim var? Ah.
Ha, tak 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 tak.
Eskiden yani şöyle ortaokul zamanımda böyle çok sağlam bir rap dinleyicisiydim ben. Evet.
Ceza Sagopa, Fuat,
Hepsi. O Fuat Ergin Çilekeş ya.
Mode Excel.
Modexel seviyoruz. Her zaman Besta ve Yasin kardeşimiz. Ya Modexel'i özledim ben bu arada ya.
Evet, özetliyor kendini.
Geçen gün müziklerimizi yapan Mert Gündüz'le beraber. Sana da selam kral. Bayağı oturduk Modexel dinledik arabada, tamam mı? Çok uzun böyle iki albüm falan dinlemiş olabiliriz.
Çok kaliteli etkinlik.
Onu dedik herifler eskiden şimdinin iyi rapçileri dediğimiz bu hani Avrupa, Amerika, dünya çapındaki herifler ne beatler kullanıyorlarmış lan dedik.
Tabii canım. Hı hı.
Hani belliymiş yani Yasin'in Hey Douglas'ta falan da böyle şeyler yapacağı harbiden belliymiş. Ben eski rap özledim ya. Bak şey demiyorum.
Peki şeye...
Yapana ve dinleyene hiçbir şeyim yok. Reggaeton falan yapıyorlar ya şimdi işte.
Hı hı.
Sefolar şunlar bunlar hiçbir şey demiyorum.
Ya yenisi eğlenceli mi? Eğlenceli abi.
Ya beni sarmıyor diye boklamayacağım.
Yalan söylemeyeceğim ama derinliği var mı? Eskileri gibi derinliği yok.
Yok. Ya beni sarmıyor diye boklamayacağım.
Ama.
Ama eskisini özlüyorum abi. Ya şu an mesela bünye bir yeni Mod Excel albümü istiyor.
Evet.
Yalan yok yani. Bir
Bazen uyanıyorum ve Ceza dinlemek istiyorum ya.
bünye Mod Excel of.
Bu rap bir muharebe.
Şu habibi şu bittek muharri barra.
<laughs> Ama şeye girmek istiyorum kanka. Mesela evet, biraz da öveceğim şimdi günümüz rapçilerini. Bir derinliği hissetmiyorum belki ben yaptığı şarkılarda ama o derinliği gerçek hayatta gösterdiklerine şahit oldum birkaç tanesinin. Şöyle bir parantez açayım mı hemen?
Aç abi.
Çakal var abi biliyorsun.
Aynen.
Tekstil firması, evet, tekstil firması kurmak istiyormuş ve açıklaması da şey, hani bu işin kaliteli ve ucuz yapıldığını göstermek istiyorum insanlara.
İlklerinden piyasanın. Çok iyi.
Bu fahiş fiyatlara bunun satılmasını ben...
Çok iyi. Ya Çakal genel duruşuyla bu arada çok şaşırtmadı mı bizi ya?
Hı. Vallahi evet, biraz ters köşe yaptırdı beni.
Ya Çakal'a şey diyorduk ya, ya bu da zırto mahalle kekosu işte hikaye yok olur. Hani parasını kazanır, tutuklanır bir şey olur falan diyorduk.
Ama adam vatan evladıymış.
Herif harbiden lan seni doğuran ana aslan doğurdum desin lan hakikaten. Yani
Çakal değil aslan çevirelim adını. <laughs>
çıktı bu çakal değil aslan. <laughs> Oha ne kadar güzel doğuş yaptım.
Ulan aslan değil çakal bu Esat!
Hani şey herif harbiden bak bazı videoları yayınlatmıyor. Kendine asla hakaret ettirtmiyor.
Hı hı.
Bir duruş sergiliyor bu arada. Ve şeye de saygılı.
Çok övmek istemiyorum ama.
Yo şeye falan da saygılı. Yani kendisinden önceki müzisyenlere falan da saygılı ve onlarla iş yapmaktan gocunmuyor mesela herif. Üstüne bir de böyle bir düşüncesi varsa yani Ben bir tekstil firması açacağım ve hani kaliteli şeyin bu kadar pahalı olmadığını göstereceğim diyorsa vallahi helal olsun ya.
Hı hı.
Çok hiç ben bak çok şaşırtıyor o herif beni ya.
Helal olsun. Bunun yanında
Neredeyse fan olacağım, şu kadar kaldı yani. <laughs> Şarkılarını dinleyemiyorum.
ya abi çünkü bak şey var. Şimdi rap müzik nereden çıkıyor abi? Rhythm and Poetry Amerika'dan çıkıyor. Ezilen.
Rhythmic American Poetry aslında.
Heh. Affet kankam, yanlış söyledim.
Yok yok. Yok yok. Pardon, öyle o anlamda demedim.
Yani biraz daha şeyle bağdaştırılıyor.
Sokak kültürü, gangster kültürü.
Sokak kültürü, gangsterlik.
O oradan çıkma oğlum direkt zaten.
Ama şimdi buraya geldiğinde Çakal böyle bir şey yapıyor. Zamanda şey vardı. Şanışer.
Şanışerler falan ama
Yani bütün global şeylere, krizlere değinen 15 dakikalık bir şarkı yaptı.
dinletti abi. Dinletti ve o şarkıyı da bütün YouTube'da var yani. Hani defalarca <clears throat> milyar izlendi yani. Hani milyar milyar izlendi.
Gerçi sonra bir şeyler mi oldu ona tam takip etmedim.
Yo, devam ediyor. Aynı duruyor herif yani.
Bir olayları yok muydu onun ya?
O öbürü.
Hangisi o?
Şeyin Şah.
Ha tamam, onları karıştırıyorum biraz ya.
Aynen.
İsim benzerliği, kusuruma bakmasınlar.
Oğlum şu isimlerinizi düzgün seçin lan. Allah Allah.
<laughs> Ama asıl bombayı patlatıyorum sana. Konuşmuştuk biraz önce. Label C5.
Bak Level C5'de hakkını yemeyeceğim, itiraf edeceğim. Başta ben de herife biraz kıldım.
Ben tabii tilt başladım abi.
Tipinden, kılığından falan ama ve davranışlarından. Ama aslında herif bayağı iyi bir herifmiş.
Bayağı iyi bir herifmiş.
<laughs> Hakikaten babayla zor yarışırlar bir adammış hakikaten buradan.
<laughs> Tak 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 tak.
Keşke bir bölüm şurada muhabbet etsek.
<laughs>
Muhabbeti de çok iyi her çıktığı videoda falan.
Kanka çok çok ünlü. Biraz yaşlandığında yani Trendyol Süper Lig gibi <laughs> Süper Lig topçusu gibi şey yaparız.
<laughs> Şey gibi Süper Lig topçusu. Ya 40'lı yaşlarında gelirsen baba biz ancak o kadar.
<laughs>
Yani. Yok ya, belki bu video bir şekilde ulaştırılırsa ona.
Bir şekilde bir mucize eseri.
Geleyim babalarla muhabbet edeyim diye aa falan diye gülüyor ya.
İçine girmeden anlatacağım. Bir ülkenin bir yargı sisteminde rüşvet olayı varmış. Label C5'te bir şekilde bunun içine girmiş. Seni çıkartalım, sen bize bu kadar para ver denilmiş. Stratejik hamlelerle rüşvetçileri polis baskınıyla falan yakalatmış abi.
Valla işte bak algı ne kadar kötü bir şey. Bu herifin buna okey olmasını beklersin normalde.
Evet abi.
Görüntüsüne bakarsan.
Yani rap kültürü dediğinde
Ya çünkü sadece rap kültürü de değil. Yaptığı şarkıya bakarsan işte arabaya biniyorum, kızlarla geziyorum, sarışınlar, ah sarışınlar falan ya.
hı.
Bu arada bayağı fanıymışım bak <laughs> konuştukça geliyor.
<laughs>
Hani şimdi böyle herif. Dersin ki bu herif bunu kullanır ve çıkar diyorsun.
Aynen, parasını verir çıkar dersin.
Ama tam tersine herif ne yapmış abi? Polisle işbirliği yapıp bu herifleri yakalatmış. İşte diyorum ya, bu algı çok garip bir şey. Yani Çakal da Level C5 de mesela yaptıkları hareketlerle, duruşlarıyla biraz bizi şaşırtıyorlar.
Evet.
Ben mesela şey konusuna katılmamakla beraber hani Mustafa Sandal'la girdiği o bir diyalog var ya Level C5'in ısrarla.
Hı hı.
Şey diyor, baba sizin dönem geçti, hadi benim arabam güzel gel gezdireyim seni falan. Şimdi Orada hatalı olduğunu düşünsem de Lvbel C5'in.
Bir şey diyeyim mi? Çok düşünerek konuşan bir adam değil bence bu tarz muhabbetlerde.
O yüzden zaten şey yapmıyorsun, hani nefret etmiyorsun heriften.
Hı hı.
Çünkü anlıyorsun yani.
Evet.
Ya takılıyor işte falan diye anlıyorsun da.
Ya takılıyor abi yani o an.
Ya bunlar büyük hareketler abi. Çakal'ın yapmaya çalıştığı şey de Lvbel'ın yaptığı hareket de büyük yani.
Evet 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 evet. Şanışer de öyle. Yani bileyim aklıma gelmeyen bir sürü şey vardır.
Şanışer de öyle. Var abi bizim bütün ya eski rapçilerin bazıları bizi çok hayal kırıklığına uğrattı.
Evet. Sistemimize ulaştırırsınız onları.
Danoka Habner falan gibi. Bak yine çok güzel sansürledim. Danoka Habner.
Ya onu şey yaparsın. O da gerçi biraz daha IT kısmına yönelmiş. Yapay zeka ile düet yapmış ya.
Ya IT'sine şimdi IT'sine başlayacağım onun da ya. Üf. Ben hayatımda onun kadar garip bir adam görmedim ya.
<laughs>
Kafa uçuk değil bence abi o.
Kafa uçuk değil yani dönmek olarak da.
Yani şöyle söyleyeyim, ben bunun kadar dönen Semazen Mevlevi görmedim ya. İnanılmaz bir herif. O yüzden şarkılarına, eski şarkılarına hastası olmama rağmen, konserlerine gitmiş olmama rağmen saygımı kaybetti abi.
Bir ufak bir rahatsızlık hissettiriyor.
Ben ve rahatsız hissediyorum kendimi yani.
Evet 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 evet.
Ceza ile ilgili hiç öyle bir şey yok.
İşini yapıyor sadece.
Cezaya millet çok tepki gösteriyor şey diye. İşte toplumsal olayların bazılarında sessiz kalıyor falan diye de.
Hı hı.
Abi işte her sanat, ya hiçbir sanatçının böyle bir sorumluluğu yok ki.
Ama şimdi rap kültüründe birazcık başkaldırı, birazcık isyan olması gerekiyor ya.
İsyan başkaldırı var ama yani adam istemiyorsa da istemiyordur abi. Hani tersini de yapmıyorsa okey.
Hmm, bilmiyorum ya.
Hani anladın mı? Ortada duruyorsa ben okeyim.
Ya abi normal bir mesela burada birazcık şeylere, janralara ayıracağım muhabbeti. Abi rapçiyse ya da rockçıysa tepki göstersin, muhalif olsun. Çünkü zaten senin insanlara nasıl diyeyim yaşattığın duygu o yani.
Olayın o gibi mi? Şu anki rockçılarımızın arasında az var mesela <clears throat> muhalif olmayan.
Apolitik olmayan diyelim.
Apolitik olmayan ya da görüşünü belli etmeyen az var.
Evet evet.
Gruplarımızın çoğu veya bireysel olarak devam edenlerin çoğu sessiz kalmıyorlar yani hiçbir şeye. Göze alıyorlar yani papaz olmayı.
Evet evet. Ama onlardan işte hani beklenen şey de birazcık o.
Yani dediğim gibi işte bu algıyla alakalı bir durum. Baktığın zaman ikisinden de beklemeyeceğin hareketler yaptıkları şeyler. Ama bizim gibi böyle old school rap seven adamları da kendilerine bir şekilde hayran yaptılar yani.
Evet evet evet.
Çakal'a itiraf edeyim, müzikal anlamda olamıyorum da.
Maşallah. Ya ben de ne yalan söyleyeyim ben dinlerim diyemiyorum. Ama karakterinin arkasındayım şimdiye kadar.
Ama aynen öyle. Ama label'ı dinlerim abi.
Label başka bir şey.
Arabada keyifli oluyor.
Başka bir şey.
Güzeldi. Label başka bir şey.
<laughs>
Tekrar buradan çağrımızı da iletelim. Yani şeyi bekleme. Suudi Arabistan Ligi'ne düşeceğin zamanları bekleme. <laughs> Gel bir programda düz muhabbet edelim kral.
Bonservisin bittiğinde
150 abone, 150 abone. Gel, maksat muhabbet yani. Çayımız var, <laughs> kahvemiz var burada. Gel içelim, eğlenelim ya.
tabii ha içeride tatlımız da var, şeyimiz de var.
Ha, baklavamızı ikram ederiz, tatlımızı.
Aç kalmazsın ya, keyfin yerinde olur.
Tabii tabii. Bir konu açmış olayım hadi. İki sen paslamış oldun, bir tane de ben paslamış olayım. Nerede o eski Ramazan? <laughs> Böyle bir şakayla gireyim dedim. Yok ya, biraz nostalji muhabbeti yapacağım da hani bunu şakayla başlayayım dedim.
Hmm. Bir şey diyeyim mi? Nostalji ve Ramazan güzel bağdaştırdım bu arada. İsteyerek mi yaptım bilmiyorum ama.
Evet, isteyerek yaptım. Komik bir adam olduğumu biliyorsun benim.
Çok fazla karşıma geldiğini fark ettim bir sorunun. Özellikle sosyal medyada. Bu soru soruluyor hep ve ben de cevap veremediğimi fark ettim bu soruya.
Hemen ben seni...
Çünkü sorunun sorulduğu iki tarafla da bağ hissettiğim için cevap veremiyorum. Şimdi hep şey özlemimiz var ya, ulan 2008 ne güzeldi falan diyoruz.
2008 çok güzeldi ama kanka.
İşte Beyaz Şov, eski Beyaz Şov çok iyiydi bilmem ne.
He.
İşte aman bilmem ne abur cuburu çok iyiydi, niye kalktı piyasadan falan şeyleri çekiyoruz ya.
Hı hı.
Bu nostaljik özlemi o ürünler gerçekten kaliteli olduğu için mi özlüyoruz? Televizyon programı olur, bilgisayar oyunu olur, bir teknolojik eşya olur, ne bileyim abur cubur olur, yiyecek bir şey olur falan. O ürünler kaliteli olduğu için mi biz onu özlüyoruz? Yoksa o zaman çok keyfimiz yerindeydi, biz o zamanı özlediğimiz için mi? Yoksa ürünler iyi değil o kadar da hani zamanı özlediğimiz için mi bunlar bize bir özlem yaratıyor? Bu soruda benim iki tarafında da bir hissim var, bağlılığım oluyor. Gerçekten iyi olduğuna emin olduğum çok ürün var. Niye, ne oldu?
İyi, böyle gülesim geldi.
Yani iki tarafında da varım.
<laughs>
Ürünün kalitesine düştüğüm de var. Ama bazı ürünlerin dandikliğini bildiğim için şeye de diyorum. Evet ya, yani şey güzeldi. Hani atıyorum işte 2008 güzeldi. Bu o yüzden bize 2008'i hatırlattığı için güzel geliyor. Sen buranın neresindesin?
Abi ben buranın neresindeyim? Ben bir önceki videolarımızda konuşmuştuk ya. 2012'den sonra tadı tuzu kalmadı dünyanın.
<laughs> Dünyanın, evet.
Ben de biraz oradayım bu arada ya. Ama ya şeye inanmıyorum, yalan yok. Mesela eskiden şu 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 güzeldi. Mesela ne bileyim, örnek gelmedi aklıma ya.
Ya PlayStation 2 oyunları daha iyiydi.
Heh, mesela hayır abi, PlayStation 2 oyunlarını özlemiyoruz bence. Ya çocuk olmayı, sorumluluğumuzun olmadığı o zamanları, rahat olduğumuz o zamanları bence özlüyoruz.
Ha.
Ya da şöyle bir şey var abi.
Aynen.
PlayStation 2 dediğin zaman yine 2005-2008 arası desek bir şeylere ulaşmak daha zordu.
Arası.
Ve hani yani onu ele aldığında, ele geçirdiğinde sana yaşattığı tatmin duygusu daha yüksek oluyor
Başka bir yerden baktın bak. Ama yine zamana bağlanıyor aslında. His. O tatmin his. Evet ya, ben şeyi hatırlıyorum ya.
gibi düşünüyorum.
Dayımın doğum günümden bir gün önce akşam 9'da elinde kocaman PlayStation 2 poşetiyle eve girdiği anı. Bak hayatımdan en çok, en net hatırladığım nadir olaylardan biri olabilir.
Yani. Ya çünkü şey mesela iyi değil abi, hani eski zamanlar
Oğlum cuma namazında dua ediyordum lan. Allah'ım lütfen bir PlayStation 2'm olsun diye.
Allah da duymuş.
8 yaşındaki Yiğitalp'i bir hayal etsene.
<laughs> Ama dayına bakarak şey yapıyorsun değil mi?
Allah duymamış. Dayım duymuş. Hayır, Allah duymamış.
Allah'ım lütfen PlayStation 2 olsun.
<laughs> Hayır, ben önde dedemle dua ederken arka safta dayım duymuş işte feryadımı.
<laughs> Hmm. Hmm.
Ya çok güzel bir histi ama. Onu almak, PlayStation'ımın varlığı, hani üstünün tozunu siliyordum. Çok dikkatli bakıyordum.
Evet.
Babamın mesela şeye okey olduğu günde yine PlayStation'la ilgili aklımdan çıkmıyor. Buna çip taktıralım da pahalı oyunları hani çakma korsan takıl.
Korsanın karşısındayız arkadaşlar.
Ben o zamanlar yanındaydım korsanın çünkü gerçekten oyunları pahalıydı ve gidip 20 liraya 8 oyun alıyordum Limon Pazar'dan <laughs> o yüzden.
Kesinlikle desteklemiyoruz. Oo, millete yol yordam da gösteriyorsun artık.
Kanka affedersin de Ankara'da yaşayan herhangi bir insan da yani Limon Pazar biliniyordur.
Limon pazarını bilsin diyorsun.
Yani İstanbul
İzmir Çankaya.
İstanbul'da da vardı. Bütün oyun içerik üreticileri falan hep söylüyor. Büyük bir böyle onlar da pazar gibi bir yermiş. Adını hatırlayamadım. Bir şeyciler gibi bir yer.
Onlar da emek işi. Diyebilir miyiz? Demeyelim. O konuya hiç girmeyelim. Boş ver.
Orada yanarız da.
Mesela şey iyi değil abi.
Ya özlüyormuşum abi işte.
Ya özlüyorsun da ama daha iyi mi daha iyi değil abi. Mesela şey var. Şimdi biniyorsun arabana, kliman var. Otomatik vites.
Aynen.
Yani camı böyle açmıyorsun.
Motorun ısınmasını beklemeden direkt klima açabiliyorsun tabii.
Bunlar özenecek şeyler değil bence. Ya şu an binsen öyle bir arabaya küfür kıyamet gidersin.
Ama bu şey de değil ya.
Hı.
Bazı ürünlerin de öyle olduğunu kabul etmek zorundayız ya aslında. Ya şöyle düşün. O zaman yediğin abur cubur kalitesiyle şimdiki aynı değil.
Ya o başka bir tartışma konusu abi.
Bu bak bu aynı değil.
Hı hı.
Bunu şeyden bunu sorry.
Rahat bırak mikrofonu.
Bunu şeyden söz etmiyorum. Hani işte doğal değil artık ürün hedele hedeleden demiyorum. Çok hızlı ya, tüketim hızlandıkça kalite aşağı iniyor ki daha hızlı ürün çıksın muhabbeti var ya.
Hı hı. Evet, evet, evet.
Şey de öyle değil. Film izlediğimiz yerli yabancı filmlerde de aynı düşüş var. İşte tükettiğimiz market ürünlerinde de var.
Peki insanlarda aynı düşüş var mı?
İnsanlarda da aynı düşüş var. Çocuklar hızlı hızlı <laughs> yapıldığı için.
Şimdi nasıl yani? <laughs>
Hani yapıp ortaya attığı için insanlar
Şimdi abi şöyle bir şey var. Eline 2 yaşında tablet alan çocukla hani ilk bilgisayarını 15 yaşında alan çocuk arasında illaki bir kalite farkı olacak abi.
ya da 12 yaşında ya tabii canım ama yoksa bu da ciddi bir problem.
Benim gözümde. <laughs>
Burada da ebeveynini sorgularsın işte yani.
Neyse o konuya girmeyelim. Girmiştik zaten.
Onu konuştuk onu konuştuk zaten.
He.
Hani demek istediğim şu. Senin aslında olduğun yerle benim olduğum yer çok farklı değil.
Aradığım bir nostalji var mı ya? Direkt.
Var ya direkt var.
Mesela.
Ben hayatımın 2003 ile 2010 arası olan kısmını arıyorum. O 7 yıl ben çok mutlu olduğum bir zaman. Yani 8-15 yaş arası ortaokul ve işte ilkokul ortaokul dönemi.
Biraz aklım var ve hiçbir sorumluluğum yok yaşları.
Yaşıma göre fazla akıllıyım.
Hı hı.
Hiçbir sorumluluğum yok. Çok mutluyum gibi bir dönemdi o benim. Hani insanları anlamak zorunda değilim. İnsan seçmek zorunda değilim. İşte ne bileyim çalışmak zorunda değilim. Parayı düşünmüyorum. Ha, basketbol oynuyorum.
Oh ne güzel ya.
Bir de bende tabii öyle bir artısı da var. Ben şeyi özledim hakikaten yani altyapı zamanlarımı özlüyorum yani. Böyle maç heyecanını özlüyorum falan.
Tabii ilk 3 günde bir sakatlanmadığın o günleri de özlemişsindir.
Evet, hiç sakatlanmadığım o günler, gençlik zamanları bunlar insan özlüyor yani. Beni özleten şeylerden biri de o. Ama işte diyorum ya iki tarafında da varım. Yani zamanı da özlüyorum. Ürünlerin bazılarını da özlüyorum. Yani
Efes Dark.
bizim yaşımız yetmiyor oraya. Ya şey o insan şeyi özlemez misin ya? Mesela Harbi vardı hatırlıyor musun?
Hatırlıyorum ya. Oğlum sen çok iyi bir arkadaş seçimiymişsin şu an ama ben fark ediyorum ya.
Siz de benim arkadaşım olmak <laughs> isterseniz.
<laughs> Hayır oğlum bak benim cidden şeyden üretimden kaldırıldığına en üzüldüğüm şeylerden biri o harbi çikolatası. Bazen hala böyle kıyı köşe bakkallarda görüyorum. Nereden buluyorlar artık? <laughs> Bilmiyorum yani.
Hani Alpella yok artık yani anladın mı?
Yok artık yani ama onlar da hala var. Çocuk gibi mutlu oluyorum, hayvan gibi mutlu oluyorum ya.
Abi ben de işte onu özlüyorum. Ya şeyi bile özlüyorum ya. O bile eski kalitesini kaybetmiş. Anasını satayım.
Evet.
Zaten kalitesiz olan bir şey nasıl eski kalitesini kaybeder? 10 kuruşluk jöleler hatırlıyor musun? Diye emdiğimiz.
Evet.
Birçok bakkalda var. Geçen aldım. Ya kardeş zaten dandik olan bir şeyi daha dandik nasıl yaptınız ya? Ya onun kalitesi de mi düştü <laughs> kanka zaten kalite, yani zaten zehirdi yani. Ya zaten kötü bir şeydi. Çok zararlı bir şeydi. Daha kötü nasıl yaptınız oğlum bunu? Çok kalitesizdi ya. Meybuz nasıl bilmiyorum ama bak. En son
Oğlum ben bir şey diyeyim mi? Meybuzu küçükken de yemiyordum ya.
ben
Yani hep şey kafasındaydım. Ben buna 10 kuruş vereceğime 4 tane 10 kuruşu birleştirip daha iyisini alırım şeyi vardı.
yok ya ben meybuz yiyordum ya. Ben her dışarı çıktığımda 2-3 tane meybuz yiyordum ben.
Hiç böyle
Çok seviyordum ben. Şey sevmezdim meyveli olanları. Kola. Kolalı meybuz.
aa hüptirik vardı ya.
Of.
Öf. Gerçi hala olabilir oğlum o ya.
Bak. Sol omzumdan kurşun yedi ya. Hüptirik, kedilerin hüptiriğini görünce böyle oluyorum bak.
Keşke bize de yapmaya devam etseler.
Kajuya hüptirik verirken böyle oluyorum. Vietnam gibi. <laughs> Kendi hüptirik anlıyor.
<laughs>
Oğlum, benim en sevdiğim şey Danone yoğurt, hüptirik. Yazın bunları buzdolabına atma hareketi var ya şu. Danone kendi çubuğunu yolluyordu, içine takıyordu.
Ama işte bak mesela şimdi yesem muhtemelen çok kötüdür tadı. Yani beğenmem.
Abi işte bazı şeyler çocukluk damak zevkin olmadığı o dönem zaten güzel oluyor ya.
Heh. Ama işte
Linkine maç yapıyor muydunuz?
tabii.
Linkine maç.
Link vişneli miydi favorin çilekli mi?
Çilekli. Vişneli link seven ağzını bozmak istemiyorum ya.
<laughs>
Vişneli link seven gerçek bir insan değil gibi geliyor bana ya. Hayatta hiçbir zevk yapay zeka gibi bir şey yani.
Yapay zeka. <laughs>
İnsan turnusolüydü oğlum o ya. Bak sokakta böyle turnusoller vardı, hatırlıyor musun? Kola sevmiyorum abi ben diyen bir çocukla arkadaşlık etmezdin.
Çok zor.
Çok zor.
Ya bizim jenerasyonumuz için çok zor ya.
Çok zor. Mesela kafaya dikmeli cips vardı ya, 25 kuruşluk mısır Cheetos'un falan da vardı.
Evet.
Mesela bunu yemeyen adamla da arkadaşlık etmez. Olmaz abi. Bununla maçını yapıyoruz bunu. Nasıl sevmiyorum? Ne demek sevmiyorum ya. Link'te işte vişneliyi ben vişneli alabilir miyim diyen dayak yer. <laughs> Yani öyle bir şey mümkün değil yani sokakta. Bunlar hep arkadaş turnusolüydü bak.
Evet.
Mesela çok güzel zamanlarmış ya.
Güzel zamanlarmış kanka. Evet.
İnsan insan özlüyor.
Nostaljiden.
Siz de özlediklerinizi yorumlara yazın.
Heh, tam onu diyecektim ben.
Bak güzel fikir, evet. Bir videomuzda da böyle olsun. Gerçi videomuza sık yorum atan insanların yaşları ne bilmiyoruz ama Taner amca hariç. <laughs>
<laughs> Selam olsun.
Taner amca bir başlıyormuş. Bizim topaçlarımız vardı, misket falan. Yazsın lan.
Oğlum benim de topacım vardı Beyblade. Abi ya.
Benim of bak açtıkça açasım geliyor konuyu.
<laughs> Açtık sensin geliyor ya.
Çıkamıyoruz buradan. Neyse biz video dışında bu özlemimizi yine
Evet. Bir gün şey yapalım mı seninle? Şuraya bir tane ha Beyblade sahası var var.
Beyblade sahası var benim. Duruyor hala.
Aa.
Gökhan beni ifşalama videoda. Benim çok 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 şeyler yaşandı bu bünye.
<laughs> Bir gün böyle şey yapalım ya. Ne diyorsun şey Ramazan da yaklaşıyor. Ramazan özel programı nostalji.
Beyblade savaşı mı?
<laughs> Beyblade Savaşı.
<laughs> Duran da <laughs> burada Ramazan Özel. Ya Ramazan Özel bölümü bak iyi söyledin. Nostaljilerinizi yazın abi yoruma.
Hı hı.
Herkes yazsın ama yani yaş grubu fark etmez.
Aynen.
Ben küçükken bu vardı, şu vardı. Biz çok severdik falan. Uzun uzun yazın. Üstüne bir de şey yazın. Ramazan Özel bölümünde ne istersiniz onu da yazın. Belki oradan da fikir alır ekleriz video.
Evet, mantıklı.
Olabilir, olmayabilir, olmaz diye bir şey yok.
Hmm.
Aşağı yukarı 10-12 yorum geliyor her video. Belki arasından bir şey çıkarırız yani.
Bakalım aynen.
Video arasından. Evet, YiGoGarage'da bir videonun daha sonuna geldik.
Allah geldik.
Keyifli de oldu.
Evet.
Nostaljiyle bitirmemiz.
Geçmişe de gittik. Şey de yaptık.
İsimlere de dalga geçtik. Bir şeyler bir şeyler.
Rapçilerimizi de övdük.
Rapçilerimizi de övdük. O zaman sizleri öpüyoruz.
Bu bölümde bu kadar.
Sevgili YiGoGarage takipçileri, sizleri öpüyoruz. Videoları beklediğinizi biliyoruz. Fark ettiğiniz üzere günü değişti videoların. <laughs> Artık pazar günleri <clears throat> değişebilir.
Daha da değişebilir.
Arayış, bu bir arayıştır. Şu anda fena değil gibi ama belli de olmaz sağımız solumuz.
Bakarız.
Belki Gökhan der ki ben bu hafta atmıyorum <laughs> video falan da diyebilir. Bilemezsiniz.
Valla onu düşünüyordum ben ha.
Ama gerek yok. Öyle bir şey olmaz.
Tamam.
Video gelir yani.
Video gelir.
Video gelir ama ne zaman gelir orası bizde kalsın. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki bölümde Gökhan Caner
Ve Yiğitalp Bozkurt.
Erdar <laughs> ve Yiğithan Bozkurt'la <laughs> tekrar burada sizlerle olmak üzere.
<laughs> He, unutmadın yani onu.
Hoşça kalın.
Hoşçakalın.